Aa, sabah olmuş. Hava ne kadar da güzel. Deniz de uyanmadan ben biraz ders çalışayım. Mutfakta çalışayım ki kimse rahatsız olmasın. İnşallah birazdan annem uyanır çünkü gerçekten çok acıktım. Günaydın aşkım. Günaydın. Hadi çocuklara bakalım. Tamam. Güzel kızım uyanmış, ders yapıyor. Aferin kızıma. <laughs> Neyse ben çocukları kaldırayım. Tamam, ben de masaya kurmaya başlayayım. Kızım istersen sen de Deniz'i kaldır. Tamam anne. Dün geceden bir şeyler hazırlamıştım sabah yiyelim diye. Çıkartayım. Hı. Çocuklara da yumurta kırayım. Bunlar çok büyük. Aa. Bu neden kırılmıyor ki şimdi? O zaman başka bir şey hazırlayalım. Çünkü olmuyorlar. Peynir indireyim biraz. Bir de biber yesinler, sağlıklı beslensinler. Tılsım, Atlas, hadi uyanın çocuklar. Günaydın babacığım. Günaydın babacığım. Günaydın çocuklar. Üstünüzü değiştirmek ister misiniz? Hayır ya, sonra değiştiririz. Tamam. Hadi yemeğe gidelim. Babacığım biraz aşağıda biz oyun oynasak. Ama şimdi yemek yiyeceğiz. İsterseniz terasa çıkabilirsiniz ama. Olur, terasa çıkalım.
Seslendim mi gelin, tamam mı? Tamam baba. Ben uyandırdım çocukları. Ay, yemekler de hazırmış. Oturayım. Deniz, hadi kalk. Yemek hazır. Tamam ya, her zaman beni uyandırıyorsunuz ya. Biraz uyuyamadım. Of. Neden sinirleniyorsun ki, yemek yemek istemiyorsan söyle. Yemek istiyorum. O zaman bana bağırma. Tamam ya. Günaydın anne. Günaydın oğlum. Oturun çocuklar siz de. Çocukları çağırayım, geliyorum. Tılsım, Atlas, hadi gelin. Tamam anne. Otur bakalım. Hı. Emzikleri bırakalım. Sen de kızım. Hı. Hadi afiyet olsun. Hı. Eline sağlık anneciğim. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun çocuklar. Gerçekten çok güzel olmuş aşkım. Eline sağlık. Teşekkür ederim. Çocuklar siz dersinizi yapın. Tamam baba. Ben de biraz oyun oynayayım. Sizi de aşağı götürebilirim isterseniz. Olur, lütfen. Tamam. Ben de buraları toplayayım. Sonra aşağı inerim. Tamam. Tamam, bunları tut bakalım böyle.